Sanat dünyasının bazı ünlü oyuncularının arasında öylesine dudak uçuklatan yaş farkları var ki, örneğin ünlü oyuncu kendisinden 30 yaş genç sevgilisiyle kameraların karşısına çıkıyor. Ya da ünlü bir şarkıcı yarı yaşındaki sevgilisiyle mutluluk pozları veriyor. İşte o ünlü isimler. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Esra Dermancıoğlu. Fatma Gül'ün Suçu Ne dizisinde Fatma Gül'ün yengesi olarak karşımıza çıkan, ardından da Kırgın Çiçekler dizisinde rol alan Esra Dermancıoğlu 7 Aralık 1968 doğumlu. Yani 53 yaşında. Genelde sevilmeyen rollerde oynayan Esra Dermancıoğlu'nun sevgilisi Ömer Güneş ise kendisinden tam 16 yaş küçük. Esra Dermancıoğlu genç sevgilisi için sıkı diyete girmiş. Spor yapmaya başlamış. Bu arada genç sevgilisinden evlilik teklifi aldığı da konuşuluyordu. Ahmet Arıman. Hababam sınıfının Hayta İsmail'i 66 yaşındaki Ahmet Arıman 2017 yılında dünya evine girdi. Gözler Ahmet Arıman'ın özel yaşamına çevrildi. Çift ilişki yaşamaya başladığında Kader Kaynak evliydi. Bu durumun duyulmasından sonra Ahmet Arıman aşkına sahip çıkıp evleneceğiz demiş, normalde 29 Ekim'de yapılması beklenen nikah çiftin kavga etmesi sonucu ertelenmişti. Kısa bir aradan sonra barışıp kendisinden 23 yaş küçük Kader Kaynak'la dünya evine girdi. Saba Tümer. Program sunuculuğunun yanı sıra bir dizide konuk oyuncu olan Tümer, bu sektöre de el attık. Artık devamı gelir dedi. Söz dizi sektörüne gelince açıklamalar yapan sunucu, bana göre Türkiye'nin en yakışıklı oyuncusu Berk Oktay'dır. Saba Tümer uzun zamandır kendisinden yaşça küçük olan Berk Oktay'la aşk yaşıyor. Tümer üzeri kapalı evleneceğinin de sinyallerini verdi. Yakın zamanda ben de evlenirim, ben paraya da mülke de önem vermem, beni mutlu etsin yeter, onun malı mülkü ben olayım diyerek kahkaha attı. Kenan Doğulu. İlk albümü Yaparım Bilirsin'i 1993 yılında çıkaran ve bu albümle şöhret kapısını ardına kadar açan Kenan Doğulu, ilk medyatik aşkını kendisinden 25 yaş büyük olan Billur Kalkavan'la yaşadı. Ancak uzun süre magazin gündemini meşgul eden ilişki nihayete eremedi ve ikili yollarını ayırdı. Ayrılığın ardından Kenan Doğulu başta Ebru Akal olmak üzere birçok güzelle aşk yaşadı. Kenan Doğulu en son 2012'den beri oyuncu Beren Saat'le bir birliktelik yaşadı. 23 Şubat 2014'te ise İstanbul'da nişanlanan çift 29 Temmuz 2014'te Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles şehrinde evlendi.
Hande Yener. Asıl adı Makbule Hande Özyener olan Hande Yener, 12 Ocak 1973 yılında doğdu. Hande Yener söz yazarı ve besteci kimliğiyle Türk pop müziğinin son yıllarda yetiştirdiği en büyük isimlerden biridir. Ünlü sanatçı kendisinden çok küçük olan Kadir Doğulu ile aşk yaşamaya başladığında Kadir Doğulu o zamanlar garsoncuydu. Ünlü popçu Doğulu ile ilişkilerine tam başladıktan sonra Kadir Doğulu garsonculuğu bıraktı ve Yener'in bağlı olduğu yapım şirketine katıldı. Oyunculuğa ilk adımını Küçük Sırlar dizisinde rol almaya başlayarak yaşadı. Doğulu ünlü olduktan sonra Hande Yener'den ayrıldı. Ceyda Düvenci. Oyuncu Ceyda Düvenci ve kendisinden 11 yaş küçük olan İsmail Hacıoğlu'nun yaşadığı aşk uzun süre dillerden düşmedi. Ceyda Düvenci bu ilişki için aradığım mutluluğu buldum diyordu. Nişanlanma arefesinde sürpriz bir şekilde ilişkilerini sonlandıran çift uzun bir süre kameralar önüne geçmemişti. Seda Sayan. İlişkilerine bir program sonrası Seda Sayan'ın Nihat Doğan'ı kahveye çağırmasıyla başlayan çift kısa sürede medyanın gözbebeği olmuştu. İlişkilerini kameraların önünde yaşayan çift birçok programa da birlikte çıkmış, her fırsatta birbirlerine metiyeler düzmüştü. İlişkileri birden biten çift birçok kez barışıp ayrılmıştı. En sonunda nişanlanan çift evliliğin ucundan dönüp ayrılık kararı almıştı. Bu ayrılığın sebebi ise Seda Sayan'ın Nihat Doğan'dan 15 yaş büyük olmasıydı. Bülent Ersoy. Türk sanat müziğinin divası 3 Nisan 1998'de kendisinden 25 yaş genç olan İzmirli Cem Adler'le evlendi. Bu evlilik magazin gündeminin ilk sıralarına yerleşti. Ama Ersoy ve Adler'in evliliği uzun sürmedi. Çift birlikte geçen 14 ayın ardından şiddetli geçimsizlik ve zina gerekçesiyle 1999'da boşandı. Cem Adler ayrılığın ardından verdiği röportajda çarpıcı açıklamalar yaptı. Birbirleri hakkında karşılıklı suçlamalarda bulunduktan sonra çift bir daha bir araya gelmedi. Nefise Karatay. Manken Nefise Karatay kendisinden 23 yaş büyük olan şovmen Mehmet Ali Erbil'le yaşadığı aşkla şöhreti yakaladı. Mehmet Ali Erbil'le bir dergiye verdiği pozlar olay olan Karatay bu aşk yüzünden babası tarafından reddedildi. Evleneceklerine kesin gözüyle bakılan çift Erbil'in Sedef Altuntaş'la sürpriz bir şekilde nikah masasına oturmasıyla son buldu. Birbirlerinden bir an olsun ayrılmayan eski sevgililer artık bambaşka hayatlar yaşıyor.
Arzu Yanardağ. Bir reklam görüşmesinde tanışan manken Arzu Yanardağ ile Mustafa Altıoklar yaklaşık 2 yıl fırtınalı bir ilişki yaşadı. Arzu Yanardağ, Mustafa Altıoklar'la birlikteyken Altıoklar'ın yönettiği Asansör filminin başrolünü oynadı. Ancak Altıoklar kendisine deli gibi aşık olan Arzu Yanardağ'ı terk etti. Sebebi ise Arzu'nun kendisinden yaşça küçük olmasıydı. Ayrılığın ardından Arzu Yanardağ intiharın eşiğinden döndü. Mustafa Altıoklar ve eski sevgilisi bir daha görüşmedi. Ferdi Tayfur. Usta sanatçı Ferdi Tayfur bir filmde başrol oynadığı Necla Nazır'a görür görmez aşık oldu. Ferdi Tayfur'un bu ilişkiden Tuğçe ismini verdiği bir kızı oldu. Ancak çift sürpriz bir kararla yollarını ayırdı. Ayrılığın ardından Tayfur'un Necla Nazır'a ihanet ettiği iddiaları gündemi meşgul etti. Usta sanatçı verdiği bir röportajda Habibe Üryani Demir'le aşk yaşadığını ve bu ilişkiden 2 yaşında bir oğlu olduğunu açıkladı. Necla Nazır ise Ferdi Tayfur'un açıklamaları karşısında Allah mutlu etsin demekle yetindi. 32 yıl bir yastığa baş koyan çift artık aynı ortamda hiç bulunmadı. Sema Keçik. TV8'in favori dizisi Kırmızı Oda'da rol alan Sema Keçik'in 2 sene önce Halil İbrahim Kurum'la yaşadığı aşk yeniden gündeme geldi. Kırmızı Oda dizisinde Selvi karakterini canlandıran Sema Keçik'in hayat hikayesi izleyicilerin merak konusuydu. 55 yaşındaki oyuncunun özel hayatı ile ilgili de nadir bilinen bir ilişki yeniden konuşulmaya başlandı. 2017 yılında yayınlanmaya başlayan Yeni Gelin dizisinde Jessica May, Tolga Mendi ve Dağhan Külegeç'le başrolü paylaşan Keçik, aynı dizide rol alan 30 yaşındaki Halil İbrahim Kurum'la aşk yaşamaya başlamıştı. Aralarındaki yaş farkından dolayı günlerce konuşulan iki ünlü oyuncunun ilişkileri bir yıl sürdü. Özel hayatlarını basından uzak tutmayı tercih eden çift, ilişkileri boyunca görüntü vermemeye özen göstermişti.